Daha marşa basmadan mahallede dedikodu başlıyor. Çalıştırınca ne oluyor lan, tır mı geçiyor desinler ama gazı açınca bisikletle yarışa girip kafa kafaya gelsin. Bugünün konuğu Mondial Drift L yüz yirmi beş.
Vamos a ella le da cintura, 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 dale. Ella le da cintura, cintura.
Görünüşü ağır abi ama yokuş gördüğünde iç sesi abi biz burada duralım mı diyen bir motor bu. Hız yapmasa da modifiye seven gençlerin elinde hayata tutunur. Susturucuyu attın mı? Ses direkt olarak tedavi kategorisine giriyor. Trafikte önündeki araçlar sola çekilip yol veriyor. Gerçekte motorun son hızı doksan ama bu hızda bir titreşim başlıyor. Sanki motor değil, ruhun bedenden çıkmak istiyor. Ama drift sürücüsü için önemli olan hız değil, hissiyat. Yanına biri yanaşıp abi kaç basıyor dediğinde cevabın net. Kardeşim bu motor basmaz bastırır. Çünkü sürücüsü mahalleliyi tedavi etme konusunda kararlıdır. Ama bak yakıt tüketimi var ya efsane. O kadar ekonomik ki üç depo benzinle dünya turu yapıp hala eve full depo dönebilirsin. Benzinin biterse motor kendi gider, benzin alıp gelir. Drift hız yapmaz ama psikolojik üstünlük kurar. Bu motor gerçek bir canavar mı yoksa sadece sesiyle insanları kandıran bir düğün konvoyu mu? Beğenip takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.